Zamanın behrinde birbirine bitişik iki tane çiftlikte iki tane kardeş yaşarmış. Bu kardeşler birbirini çok severlermiş. Can ciğer kuzu sarması gibi. Günlerden bir gün bu iki kardeşin arasında bir anlaşmazlık baş göstermiş. O zamana kadar hiç böyle bir şey yaşamamış bu iki kardeş. Aralarındaki anlaşmazlık büyümüş ve en sonunda bunlar küsmüşler. Küsmekle de kalmamışlar. Yıllarca ortaklaşa kullandıkları tarım aletlerinden tutun da bütün sahip oldukları araç ve gereçleri ne yapmışlar? Ortadan ikiye hep öyle oluyor değil mi? Öyle oluyor maalesef. Küçük bir yanlış anlamayla başlayan küslük zamanla günden güne böyle büyük bir uçuruma dönüşmüş. Günlerden bir gün bir de böyle büyük bir kavga etmişler. İyiden araları açılmış. Ondan sonra hiç konuşmamaya başlamışlar. Bu durum uzun bir müddet devam etmiş. Dediğim gibi lütfen böyle lisan-ı halle ben anlatmaya gayret edeyim, siz de dinlemeye gayret edin. Bir gün bir sabah büyük kardeşin kapısına elinde marangoz çantasıyla bir usta çıka gelmiş. Demiş ki, efendim demiş, işsizim, yapılacak ufak tefek bir işiniz varsa yardım etmek isterim diyerek iş istemiş büyük kardeşten. Büyük abinin aklına şöyle bir fikir gelmiş. Düşünmüş ve demiş ki adama, sana göre demiş bir işim var. Sonra karşıdaki küçük kardeşin çiftliğini göstermiş. Şu derenin karşısındaki çiftlik komşumundur. Yani demiş küçük kardeşimindir. İkimizin çiftliğinin arasında eskiden bir otlak vardı. Çok güzel böyle yemyeşil hayvanlar otlardı otlakta. Sonra kardeşim otlağın yanındaki ırmağa bir bent yaptı. O bent bir gölete dönüştü. Gölet de o otlağı, aradaki merayı yok etti. Hep öyle olur ya. Dedim ya çok remizli. Aslında böyle masal gibi ama çok güzel bir hikaye gerçekten. O gölet o otlağı yok etti. Şimdi orada bir gölet var. Ustayla konuşuyor büyük kardeş. Usta dinledi büyük kardeşi. Sonra dedi ki benden ne istiyorsunuz? Büyük kardeş kenardaki şeyleri gösterdi. Ee, büyük kütükleri. Dedi ki sen dedi şöyle bir ricam var. Bu büyük kütükleri al. Bu göletin dedi üstüne nasıl yaparsın bilmiyorum ama dedi bana üç dört metrelik büyük bir çit yap. Öyle ki dedi kafamı kaldırdığımda ne bu kardeşimi göreyim ne de bu çiftliği göreyim. Dedim ya böyle hikaye gibi dinlemeyin. Ne diyor? Benim cenazeme bile gelmesin diyor. Allah muhafaza. Yaşıyoruz bunları yani. Allah göstermesin. Dedi ki ne dedi bu biraderi göreyim, ne dedi bunun çiftliğini göreyim. Bana dedi üç dört metre büyüklüğünde büyük bir çit yap. Dev gibi bir şey olsun dedi. Ondan sonra Kaç gün çalışsan çalış dedi. Serbestsin. Usta malzemelerini aldı, başını salladı, çalışmaya başladı. Bana dedi kazma kürek bir de çivi verin, ben geri kalanını hallederim dedi. Sıkı bir şekilde tüm gün çalıştı. Gün bittiğinde ustanın da işi bitmişti. Akşam gün batarken işi tertemiz bir şekilde bitirdi. Büyük abi alışveriş için çarşıya gitmişti o gün. Dönüşte gördüğü şeye gözlerine inanamadı yoldan sapınca. Baktı gözleri böyle yuvalarından fırlayacak. Çit siparişi vermişti adama ama gözünün önünde harika bir köprü vardı. Kendi evinin önünden öbür adamın küçük kardeşinin evine giden o göletin üstünden atlayan harika bir köprü. Bir anda böyle şaşırdı. Ne diyeceğini bilemedi. Tam böyle ustaya kızacaktı ki baktı köprünün öbür tarafından küçük kardeşi geliyor. Ellerini açmış böyle. Ya dedi abi diye bağırarak geliyor. Abi dedi ben dedi sana bu kadar küçük kötülük yaptım. İşte bu otlağı mahvettim, gölete çevirdim ama ona rağmen sen buraya bir köprü yapmışsın. Bir abilik daha yap da bana doğru gel diye konuşmaya başladı. Tam köprünün ortasında buluştular. Birbirlerine sarıldılar, ağlaştılar. Tam o esnada büyük abi kafayı kaldırdı şöyle, ustaya bir baktı, usta gidiyor. Bir dakika dedi ya dur. Nereye gidiyorsun? Dedi daha benim sana vereceğim işler var. Usta dedi ki ben dedi buradaki görevimi tamamladım. Gitmeliyim, yapmam gereken daha çok köprü var dedi. Şimdi aziz dostlar, sevgili kardeşlerim, çiti ne kadar büyütürseniz, hani hep diyoruz ya böyle hikayeler anlatınca kıssadan hisse odur ki diye, o kadar yalnızlaşırsınız. O kadar içinize gömülür, o kadar yanar gidersiniz Allah muhafaza. Ne kadar köprüleri çoğaltırsanız, ki buradaki kıssadaki hisse şudur ki, kuramıyorsanız o köprüyü bir ehli ilimden, bir ehli irfandan, bir ehli gönülden yardım istemek. Yap, yıkmak değil, yapmak için bir ehli gönülden yardım istemek ve öyle bir köprü yapmak ki o köprüyle gönülden gönüle bir yol oluşsun, öyle diyor. Evladım diyor, bizim diyor buradaki görevimiz tamam oldu. Biz diyor artık başka gönüller yapmak için, başka köprüler yapmak için gitmemiz lazım diyor. Dolayısıyla köprüler yapalım, yıkmayalım. Amacımız yıkmak olmasın, yapmak olsun. Ve sakın şunu anlamayın ben konuşurken, ya Ömer Hoca da Böyle konuşuyor ama bunların yeryüzünde karşılığı var mı diye var. Var. Hani aklıma ilk gelivereni söyleyeyim. Ne diyor? Ben gelmedim dava için, benim işim sevgi için, dostun evi gönüllerdir, gönüller yapmaya geldim diyor. Şu dünyada amacımız yapmak olsun, yıkmak olmasın, sevmek olsun, küsmek olmasın, tamamlamak olsun, ayırmak olmasın.